Zamanlarda grubumuzda en çok sorulan soru, çünkü grubumuza şu sıralar çok fazla yeni lipödem hastası kadınlar katıldığı için hangi doktora gitmem lazım, teşhisimi kim koymalı? Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Maalesef Türkiye'de ve dünyada lipödem hastalığı tıp fakültelerinde ders olarak okutulmadığı için birçok hekimin bu hastalığın varlığından haberi yok. Yani haberdar değiller. Aslında birçok ana bilim dalını ilgilendiren bir konu olmasına rağmen, yani dahiliye, kalp, kalp damar, plastik cerrahi, endokrinoloji birçok bölümü kapsamasına rağmen bu hastalık maalesef ne ülkemizde ne de dünyada çok fazla bilinen ve bu tecrübeye, bu bilince sahip hekim sayısı maalesef çok az. Evet, kime gidebilirim? Kalp damar doktorlarına gidilebilir, fizik tedavi uzmanlarına gidilebilir ve plastik cerrahlara gidilebilir. Kalp damar doktorları bu lipödem hastalığının işte damarların ve lenfatik sistem üzerinde oluşturmuş olduğu tahribat hakkında size bilgi verebilirler. Eğer bu hastalığı düzgün tanıyorlarsa. Fizik tedavi uzmanları da kesinlikle yine işte lenfatik sistemdeki tıkanmalar konusunda ve görüntü konusunda şey yapabilir. Ama işin tedavisini plastik cerrahlar yaptığı için maalesef ülkemizde plastik cerrahlarımız ya da iyi ki lipödem konusunda bilinci çok daha yüksek. Bizim Facebook'ta bir Lipödemle Hayat diye bir grubumuz var. Birçoğunuz biliyorsunuz. Yaklaşık 4 yıldır böyle bir grup var. Ve bugüne kadar lipödem hastası olup ameliyat olmuş ve lipödem bilinci yüksek ve sonuçlarından memnun kalınan doktorlardan oluşturduğumuz bir doktor listemiz var. Genelde bizim aslında arkadaşlar bu hastalıklardan şüphelendikleri zaman hani öncelikle grupta soruyorlar. Arkadaşlar bende lipödem var mıdır, ne düşünüyorsunuz? Yahut da özelden bana bacakların resmini gönderiyorlar. O şekilde bakıyoruz. Yahut da bazıları hani direkt bodoslama giriyor ve ille bir doktordan teşhis almak istiyor. İlle bir doktora gidip muayene olmak istiyor. İşte öyle olan insanlar için de oluşturduğumuz bir doktor listesi var. Doktorlarımıza WhatsApp üzerinden irtibata geçebiliyorsunuz. Lakin doktorlarımızın vaktinin çok değerli olduğunu biliyorsunuz. Genelde yani doktorlarımızın tercihi tabii ki ameliyat olmak isteyen, hani bu hastalığı güzel, düzgünce tanıyan hastalara yardımcı olmak şeklinde. Ama tabii ki herkese cevap veriyorlar. Yani siz resimlerinizi gönderdiğiniz takdirde bacaklarınızın durumuna bakıp evresini, tipini tayin edebiliyorlar. Şimdi ben şöyle söylemek istiyorum. İşte lipödem hastalığını hasbelkader bir yerde duydunuz yahut da Instagram'da sayfama denk geldiniz. YouTube'da başka bir sayfa olabilir, Facebook'ta, sosyal medyada. Şüpheleniyorsunuz ve hani belirtilerine bakıyorsunuz ve bu belirtilerin büyük bir çoğunluğu size var. Aslında lipödem hastası bir kadın Yani hani eşekten düşenin halinden eşekten düşen anlarmış ya. Lipödem hastası bir kadın eğer bu hastalığı hani uzun süredir tanıyorsa ve bu hastalıkla yaşamaya başladıysa başka bir lipödem hastası kadına teşhis koyabilir. Yani bu kadar açık ve nettir aslında lipödemin belirtileri. Çünkü herkes de aynıdır hemen hemen gösterdiği etkiler. Hani görüntü olarak, şey olarak şikayetler herkeste aynıdır. Ve işin en güzel tarafı da hani bugüne kadar bizim sesli olarak dile getiremediğimiz şikayetlerimiz var. Ve iyi ki bu Facebook grubumuz var. Biz bu grupta aslında bu konuda yalnız olmadığımızı anladık. Aynı şikayetlerden muzdarip ve birçok kadın olduğunu anladık bu grup sayesinde. Neyse, konuyu toparlamak gerekirse lipödem hastası olduğunuzdan şüpheleniyorsunuz. Yakınınızdaki kalp damar doktoruna gidebilirsiniz. Fizik tedavi uzmanına gidebilirsiniz. Plastik cerrahlara başvurabilirsiniz teşhis koydurmak için. Ama hali hazırda pandemi dönemi de göz önüne alınacağı için hani pek bu doktor ziyaretlerini aslında pek tavsiye etmiyoruz. Neyse, benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi günler.